Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün bir Ekim Cuma. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell, stablecoin'ler hakkında açıklama yaptı. Fed Başkanı, kripto para hareketleri ve stablecoin'ler için regülasyon gerekiyor, yasaklamak gibi bir niyetimiz yok dedi. Kuzey Carolina Cumhuriyetçisi olan Madison Cawthorn, yakın zamanda kripto para birimlerini desteklemek amacıyla ortaya çıkan diğer muhafazakarların arasına katıldı. A B D Kongre üyesi Twitter hesabı üzerinden yaptığı bir paylaşımda kripto para birimlerinin yeni altın standardı olarak kullanılmasını önerdi. Miami, vatandaşların kripto protokolü kullandığı bir ortaklıktan yedi nokta bir milyon dolar kazandı ve bu belediye başkanı Francis Suarez'e göre uzun vadeli vergiden muaf bir şehir vizyonunun sadece bir parçası oldu. Vatandaşlar bir belediyedeki hisseyi temsil eden protokolde Miami Coin tutabiliyor ve ticaretini yapabiliyorlar. Yazılımı çalıştıranlarsa bastıkları tokenların bir yüzdesini ödül olarak kazanırken gelirlerin yüzde yetmiş ve yüzde otuzu belediyeye geri dönüyor. Ödeme devi Visa, kripto varlıklara yatırım yapmaya devam ediyor. Şirket kripto hedeflerini daha da genişletmeye çalışırken stable coinler ve Merkez Bankası dijital para birimleri için evrensel bir merkez oluşturma çalışmaları yürütüyor. Başlangıç aşamasında olan projede mevcut uluslararası ödeme deneyimine eşdeğer bir dijital para birimi oluşturmak amaçlanıyor. iki binlerin en çok dinlenen rock gruplarından birisi olan Evanescence da N F T dünyasına adımını attı. Dijital koleksiyon grubun grafik antoloji serisi Echoes from the Void'den ilham aldı ve yirmi dokuz Eylül'de Sweet Pazar yerinde satışa sunuldu. Koleksiyon her ikisi de grubun iki bin yirmi bir albümü The Bitter Truth'ta yer alan Better Without You ve Wasted on You şarkılarına dayanan iki hikayeyi içeriyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.